Merhaba arkadaşlar, yeni bir Java dersimizde daha karşınızdayız. Ben Fatih. Bugünkü dersimizde frame'lerden bahsedeceğiz. GUI yani Graphic User Interface'e, Graphical daha doğrusu User Interface'e giriş yapmaya başladık. Frame'lerin nasıl oluşturulduğundan bahsetmeye çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Frame'leri yani çerçeveleri oluşturduğumuz JFrame diye bir sınıfımız var bizim. JFrame yazıyorum arkadaşlar. Burada yeni bir çerçeve oluşturacağız. Yani yeni bir pencere oluşturacağız. Buraya pencerenin P'sini ekleyebiliriz. Yani bir nesne oluşturmamız lazım. Nesnemize P adını verebiliriz. New JFrame diyelim. Constructor'ına bir parametre yollamanıza gerek yok. Pardon. F2'ye basacaktım. F3'e bastım. Import edelim class'ımızı. Javax.swing.jframe class'ımız import edildi gördüğünüz gibi. Şimdi bir pencere oluşturduk biz artık. Yani pencere sınıfından bir nesne oluşturduk. Bu demek oluyor ki biz bir pencere oluşturduk. Uygulamayı çalıştırdığım zaman, şöyle çalıştırayım, kaydedeyim, çalıştırdım. Gözükmüyor şu an pencere. Çünkü Android'den de biliyoruz bunu. Android'de de çok ilgili bir konu aslında bu. Burada visible yapmadık penceremizi. Yani oluşturmuş olduğumuz P adındaki penceremizi biz visible yapmalıyız bir de. Set visible diyelim. Bunun içine boolean bir ifade eklememiz gerekiyor. True ya da false. Default olarak gelen false. Biz true yapacağız bunu. True yaptık. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şurada bir pencere çıktı. Çok küçük bir pencere. Yani 0'a 0 pozisyonunda bir genişliği yok. Hiçbir genişliği yok. Çünkü yani bu kadarlık bir genişliği var. Onun da nedeni açma, kapama ya da minimize tuşlarının mecburen bulunacak olması. İsterseniz p nokta set size, set size'ın altında width ve height diye iki tane parametre alıyor. Şu ikinci metodumuz. İster bu metodu seçip direkt genişlik ve yükseklik değerleri verebilirsiniz. İsterseniz set location metoduyla şu üçüncü metodumuz integer x, y değerleriyle başlangıçta hangi lokasyonda başlamasını istiyorsanız o değerleri verebilirsiniz. İsterseniz bunun ikisini birden alan set bounds metodumuzla şu altta 4 tane değer veriyor. Integer x, y bizim location metodlarımız. Integer width ve height değerleri de bizim genişlik ve yükseklik yani size değerleri. Mesela 120'ye 150'de 250'ye 500'lük bir tane pencere oluştursun bizim için. Kaydedip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şurası 120'ymiş. Yani soldan sağa doğru 120, yukarıdan aşağıya doğru 150. Genişliğim 250 ve yüksekliğim de 500. Bu boyutta ve bu lokasyonda benim için bir tane pencere oluşturdu. Şimdi pencerelerimizi hep mi böyle oluşturacağız? Hayır. Bizim kullandığımız bir tane plugin var. Yani bir eklenti var. Onun sayesinde biz pencerelerimizi daha rahat ya da işte oluşturduğumuz yani gelecek derslerde oluşturacağımız label'ları, butonları, işte text field'ları daha kolay yerleştirebileceğiz. İsterseniz o eklentiyi göstermeden önce şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Çünkü bir tane arkadaşımız yorumda sormuştu. J Option Pane kullanırken, pardon, biz J Option pane kullanırken nokta pardon show message dediğimizde show message'da bu ilk değeri null bırakıyorduk arkadaşlar. İkinci değeri de merhaba nasılsın diyelim mesela. Buraya da bir string ifade, yani bir mesaj ifadesi ekliyorduk. Daha sonra noktalı virgül koyduk ve bu şekilde bir mesaj ifadesi yayınlıyorduk. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu mesaj ifadesi ortada çıkıyor her zaman ve bu çerçevede yine bu kenarda çıktı. Şimdi bu değer dedi, yani şu ilk değer neden null diye sordu bana arkadaş. Ben de dedim ki buna çerçevenin, yani frame'in bir ifadesini, bir frame nesnesi eklememiz lazım oraya dedim. Anlamadığını söylemişti. Şimdi orada onun için tekrarlıyorum. Buraya bir frame ifadesi eklememiz lazım. Yani bir çerçeve nesnesi. Bakın buraya P'yi ekledim mesela. Yukarıda P diye bir çerçeve oluşturmuştum çünkü. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer tam ortasında oluşturdu. Burada benim oluşturmuş olduğum frame'in içinde oluşturdu. Yani bir nevi ben diyorum ki bu mesaj kutusu buradaki frame'e ait. Yani o pencereye ait bir mesaj kutusu. Eğer ben bu pencereye ait bir mesaj kutusu, yani oluşturduğum mesaj kutusunu herhangi bir pencereye ait olduğunu belirtmezsem ya da ait olan pencere görünür olmazsa, öyle bir pencere oluşmazsa o zaman yine bu şekilde tam ortada oluşacak. Ya da işte biraz önceki gibi şu şekilde pencereye aitmiş gibi pencerenin tam ortasında oluşacak. Bu gibi bir fark var. Yani bu ilk değeri null bırakmamızın ya da bir ifade atamamızın sebebi bu. İsterseniz plugin'e değinelim hemen. Hemen şuradan help kısmından install new software diyoruz arkadaşlar. Ve burada sağ tarafta add butonu görüyorsunuz. Onun yanındaki bu oka tıkladığınızda şu ikinci seçeneğe Juno yazıyor bende. Sizde farklı bir şey yazabilir. Şu ikinci seçeneğe download.eclipse.org adresinden release Juno yazıyor. Bunu tıkladığınız zaman size böyle bir sürü seçenek geliyor. Yani bir sürü eklenti var burada. General Purpose Tool kısmına geliyorsunuz. Yandaki oka tıklıyorum. Onun alt sekmeleri açılacak. Ve şurada Swing Designer'ımız var. SWT, yani Swing Designer'dan başlıyor. SWT Designer'ları ve Windows Builder Core tamamını, yani bu Windows Builder'ların tamamını plugin, yani import etmemiz gerekiyor. Kurmamız gerekiyor. Şöyle tıklayalım hepsine. Bende zaten kurulu bunlar. Tamamına tıkladık. Diğerlerine tıklamanıza gerek yok. Yani bizim ihtiyacımız olanlar bunlar. Diğerlerine de zaman geldikçe belki değiniriz. Ancak bizim ihtiyacımız olanlar şimdilik Swing Designer'lar ve Windows Builder'lar. Yani ekran pencere yapıcıları. Next diyorsunuz arkadaşlar. Bende kurulu olduğu için evet şu an bir hata aldım gördüğünüz gibi. Zaten kurulu bu diyor. O yüzden ben daha ileriye gidemiyorum ama bir tane anlaşma gelecek. İşte bir agreement gelecek. Onu tamam kabul edeceksiniz. Ondan sonra finish butonuna tıklayıp kuracaksınız. Eclipse yeniden açılıp kapanacak. Biraz uzun sürebilir kurulumu.
Ancak ondan sonra Eclipse kapanıp açıldıktan sonra normal bir şekilde kullanmaya başlayacaksınız. Cancel diyorum burada. Şu an benim Eclipse'imde kurulu ancak hiçbir değişiklik yokmuş gibi gözüküyor. Aslında değişiklik var. Yani şuradan file kısmına gelelim. New diyelim arkadaşlar. Other dedikten sonra şurada şöyle kapatayım. Şöyle bir pencere bizi karşılayacak. İşte class, inheritance. Yani burada şey pardon, interface. Burada bir nevi yeni oluşturacağımız. Şimdi burada mesela bir sınıf oluştururken biz buradan sağ tıklayıp new diyorduk ya. Şöyle new diyorduk. Buradan Java Project ya da şuradaki ifadelerden bir tanesini oluştur diyorduk. Bizim için yeniden oluştur diyorduk. Burada da file kısmına geliyoruz. Yeni bir, isterseniz buradan da oluşturabilirsiniz tabii ama. New kısmından yine Other'a geliyorsunuz. Ctrl N ile açılıyormuş bu da. Şuradaki Windows Builder'a tıklıyorsunuz ve daha sonra aşağıda Swing Designer'ımız var. Burada Application Window var. Bir tane pencere aplikasyonu yapmak istiyorum diyorsunuz. Next dediğiniz zaman burada interface'lerde de görmüştük. Yani bu şekilde isim, paket ve source'ümüz, kaynağımız. Normal class tanımlamalarından da biliyoruz. Bir kaynağımız var. Eğer istersek paketimiz varsa farklı paketimiz, o paketin ismini ekliyoruz. Yoksa default paketimizin içine düşüyor ve bir tane isim vermemiz lazım burada bu application'ımıza, bu uygulamamıza. Buna frame diyelim mesela. Hatta frame demo diyelim. Finish diyorum. Ve bitiyor. Tamam. Bir sürü kod var burada. Daha sonra değineceğiz bunlara. Design kısmına geldik ve bu şekilde bir design bizi karşılıyor gördüğünüz gibi. Daha kolay bir yapı bu diğerine göre. Diğerinde de bu şekilde pencere oluşturabilirdiniz. Yeni bir label oluşturup pencerenin üzerine ekleyebilirdiniz. Ancak burada daha kolay, sürükle bırak mantığıyla. Mesela yeni bir label oluşturalım. Buradan label'ımızı getiriyoruz. Buraya ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir label'ımız var orada. Yani şurada yeni bir label'ımız var. Layout'lardan kaynaklanan bir şey bu. Mesela Absolute Layout'u getirmiş olsaydım bu label'ı içeride istediğim yere sürükleyebilecektim. Şu şekilde genişliğini tabii yine ayarlayabilirsiniz de. İstediğim yere sürükleyebiliyor olacaktım. Biraz önceki sanırım border layout'tu. Tam bakmadım, ona emin değilim. Bu şekilde arkadaşlar pluginimizin kurulumu ve frame'imiz oluşturma şekli. Bu şekilde kullanmayacağız. Biraz önceki gibi yani frame'lerimizi genel olarak ben buradan oluşturmayı tercih ediyorum. Yani sürükle bırak mantığıyla ama dediğim gibi buradan da yani yeni oluşturacağınız text field'lara ya da label'lara yerler belirleyebilirsiniz. Lokasyonlar belirleyebilirsiniz. Buradan da belirleyebilirsiniz. Ancak buradan sürükle bırakla daha kolay olduğunu düşünüyorum ben. Bu dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Epey uzattık ama bu plugin'in kurulumunu ve frame'in kullanımını, bir de o arkadaş için şurada JOptionPane'in bunu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir ders olmuştur. İsterseniz son hatırlatmalarımı yaparak dersi noktalayalım. Kanalıma abone olmadıysanız henüz kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Gelecek videolardan haberdar olmak için.
Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı, beğenmediyseniz alta yorum yaparak ya da aklınıza takılan bir şey olursa sormayı lütfen unutmayın. Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.